Hepinize merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Uzun bir aradan sonra tekrar karşınızdayım. Uzun bir ara derken çok da fazla olmadı sanıyorum. Evet, nerede kalmıştık? Telefon girdi araya. Uzun zamandan beri dedim video çekemiyorum. Uzun zaman derken bir hafta oldu. O sıra zarfında dünya kültür mirası olan bir yere gittim işte. Gifu Shirakawa Go denen yere. Daha sonra onun da böyle bir vlog şeklinde değil de yani bir video çektim. Kendi zevkime göre montajlayıp onu da yayınlayacağım. Bakmak isteyenler karantina zamanlarında Türkiye'de hafta sonları bakabilirler. Onun dışında bu en son çekmiş olduğum video ile ilgili konuşmak istiyorum. Yani ben orada kendi hayat deneyimimi anlattım. Kendi birebir yaşadığım olayı anlattım. Ve buna hiç kimseyi inandırmak zorunda değilim. Şimdi birçok yorum geldi. Hiç beklemediğim kadar izlenme geldi yani. Biraz hem mutlu oldum hem de hani böyle bir konuyla ilgili polemiğe girmek istemiyorum kimseyle. Herkes kendini biliyor. Kimin ne olduğunu herkes biliyor. Ben de biliyorum. Bazı insanlar böyle bir sevgi saygı çerçevesini bırakıp böyle bir yok sen şöyle yap, yok böyle yap deyip saçma sapan yorumlar yapanlar var. Ya kulağım kapalı. Bu benim kanalım. Ben burada istediğim şeyleri paylaşıyorum. Yanlış bir şey varsa gelin beni bulun, göstereyim size durumları. Veya da kimseye bir şey ispatlamak zorunda da değilim. Durum belli zaten. Yani beni de çok fazla konuşturmayın. Herkes işine baksın. Ben kendi yaşamış olduğum olayı birebir anlattım ve bu olay böyle yani. Daha da çok beni zorlamaya çalışırsanız adamın ismini de cismini de hepsini de söylerim yani. Benim babam da olsa söylerim. Bir sorun yok benim için. Yani o yüzden yok öyle bir şeyler olmaz da kardeşim sen neredeydin de şöyleydin. Elbiseme laf söyleyenler olmuş. Güzel bir şekilde onlara cevap verdim. Evet, o konuda haklı olabilirsiniz. Ama ne olursa olsun bir insanın tutumu o şekilde olmamalı. Hani bu elbiseyle iş görüşmesine gidersen böyle olur gibi diye. Yine gittim bu şekilde. Bugün başka bir yere de gittim yani. Ha sonucu ne olur bilmiyorum ama gittim. Öyle bir kural yok iş görüşmesine takım elbiseyle gidersin diye. Tabii ki olabildiğince düzgün gitmem lazım. Yani daha doğrusu gitmen lazım herkes için. Ama benim de kendime göre sebebim var. Gittiğim iş yeri 1957'den beri faaliyette olan bir şirket. Yüzlerce çalışanı var ve gayet hoş karşıladılar. Hiçbir durum olmadı. %100 Japon şirketi. Daha sonra bununla ilgili deneyimlerimi de sizinle paylaşacağım. Yani ben kendi yaşamış olduğum hayat hikayemi bir anı olarak bu pandemi günlerinde, boş zamanım çok şu anda. İnternet üzerinden bazı işler yaptığım için boş zamanım şu anda çok. O yüzden çekiyorum. Hoşuna gitmiyorsa izleme. Ben yalan bir şey söylüyorsam doğrusunu ispatla. Senin de kameran var, telefonun var. Aç. Sen de çek videoyu. Aslı böyle de. Bu adam yalan söylüyor de. Sonra ben de tekrar çekeyim. Yani doğruyu bulalım. Amacımız doğruyu bulmamız. Yani ben kimseye öfkelenmiyorum, kızmıyorum. Her insan hata yapabilir. Bana bunu yapan insan her gün kötülük yapıyor diye bir olay da yok yani. Bu benim başımdan geçti. O gün öyleymiştir. Adamın ruh hali bozuktur. Evinde problem vardır. Bir şey olmuştur. Bu olmuştur. Ben bütün herkes, bütün Türkler buradaki kötü demiyorum. Her insanın, Japon'un hepsi iyi mi zannediyorsunuz?
Yani bütün Japonlar mükemmel mi zannediyorsunuz? Tabii ki değil. Yani veya da Amerikalıların hepsi iyi mi? Yani insanların iyisi var, kötüsü var. Ben bugüne kadar yaşamış olduğum hikayemi, anılarımı paylaşıyorum. Evet, Türklerle ilgili başka anılarım oldu mu? Çok da fazla olmadı. Benim hiçbir Türk patronum olmadı burada. Çalışmadım. O yüzden bilmiyorum. İyisi de vardır. İyisi varsa çıksın. Benim patronum da böyle yapıyor desin, anlatsın. Ben kimsenin patronuyla, kimsenin işiyle, kimsenin yaptığı bir şeyle benim ilgim yok. Ben sadece hikayemi anlatıyorum. Anı kalsın. Burada YouTube'da kalsın. İzlemek isteyenler izlesin, işine gelen yerini aklına yazsın, işine gelmeyen yerini duymasın. Veya da sevgi saygı çerçevesinde yorumunu yapsın. Yoluna baksın yani. Bunu izlemek zorunda değilsiniz. Yorumlara da yazdım. Bu devlet televizyonu değil, zorunlu bir yayın değil. Basıyorsun çarpıya, çıkıyor. Bu kadar basit yani. Bunu böyle uzatmaya gerek yok. Bu sosyal medyada şu an bu video gerçek anlamda birden ivme kazandı ve çok saat izlendi yani. Şu an söyleyemeyeceğim yani. Ne kadar olduğunu hatırlayamadım ama beni bir yıldan beri ben ara ara videolar çekip atıyorum. Hepsinin saatinden daha fazla izlendi. Birden böyle bir zirveye çıktı. Bu kısmı hoşuma gitti. O yüzden devam etmeyi düşünüyorum. Shirakawa-go'ya gittim yani. Orayı da size şuraya kısa bir koyarım. Videosunu da düzenleyip onu da koyacağım. Japonya'yı merak edenler veya Japonya'da yaşayabilir. Artık her nerede yaşıyor ve yaşatılıyorsanız oradan bir hikayeyi izleyebilirsiniz. Zaman zaman anılarımı paylaşıyorum. Bir sevdiğim bir şey yapmaya çalışıyorum yani. Ben buradan maaşlı çalışan falan değilim. Bu atıyorum, paylaşıyorum. Bunu herkes yapabilir. Bir anlatacağınız bir şey varsa açarsın kameranı. Sen de koyarsın YouTube'a. Hiçbir sorun yok. Bu bazı insanların yorumları böyle bir nefret dolu geldi bana. Yani ama nefret edilecek bir durum da yok. Çünkü benim burada çok fazla hani onlar nerede yaşıyorlar onu da bilmiyorum ama Japonya'da çok Türk çevresiyle bir diyaloğum olmadı. O yüzden hani bana bir nefret duyabileceği bir olay da yok. Ama sebebini bilemiyorum işte. Böyle de konuşunca kendimi rahatlatıyorum yani. Daha doğrusu yazılı bir günlük. İşte neyse, çok konuştum herhalde, çok uzattım. Güzel yorum yapanlara, beni saygı, sevgi çerçevesinde eleştirenlere, herkese teşekkür ediyorum. Sosyal medyanın bir yönünü daha öğrenmiş oldum böyle. Bir anda her şey değişebiliyor yani. Yorumlar sizi etkileyebiliyor ama bunu da yavaş yavaş öğreniyorum. Mesela çok ahlak, sevgi, saygı çerçevesine uymayan yorumları direkt kapatabiliyormuşuz. Onu da bilmiyordum. Bundan sonra hiç uğraşmadan tık basıyorum butona, kapanıyor ve o kendi kendini yiyip bitiriyor her kimse yani. Bunları da yavaş yavaş deneyimleye deneyimleye öğreniyorum. Hoşuma gitti açıkçası. Birden videonun bir ivme kazanması, izlenmesi ve başka bir konuda yani Japonya'da ehliyet almayla ilgili bir konuda da daha önce bir video çekmiştim. O çok detaylı değildi. Onun da daha çok detaylı bir videosu gelecek. Bir insana yardımcı olabilmişim. Bu benim için bence paha biçilemez bir şey yani. Hiçbir maddi çıkar beklemeksizin Tokyo taraflarında bir insana yardımcı olabilmiş oradaki konu ve yorum yazdı. Yorumunu çok sonra gördüm ve birden arkadaşlık isteği çoğaldı.
Ya en az şu anda 80, 90, 100 tane arkadaşlık isteğim var. Tam olarak saymadım. Kusura bakmayın, arkadaşlık isteklerinizi kabul edemiyorum ama Instagram'dan beni takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Facebook'tan arkadaşlık isteklerinizi üzülerek söylüyorum kabul edemiyorum. Çünkü o benim özel bir alanım. Birebir tanıştığım insanları genelde orada oluyorlar. Yani %99 ama Instagram'dan beni takip edebilirsiniz. Yani Murat_Japan olarak takip ederseniz oradan günlük paylaştığım storylere vesairelere ulaşabilirsiniz. Çok da fazla bir paylaşımım oluyor mu olmuyor mu onu da artık size bırakıyorum. Sadece bunu da söylemek istedim. Herkese çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Lütfen sadece bana karşı değil, çevrenize, yakınlarınıza, bütün herkese karşı hoşgörülü olun. Olalım yani. Dünyanın böyle bir süreçten geçtiği günümüzde çok daha sevgi, saygı, hoşgörü dünyayı sararsa belki daha iyi şeyler olabilir. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakınız. Çekmemi istediğiniz herhangi bir konuda video önerileriniz varsa bu videonun yorumlar bölümüne yazabilirsiniz. Elimden geldiğince bildiğim konuları direkt olarak çekebilirim. Bilmediğim konuları da araştırıp bilgi sahibi olup çekebilirim. Neyse, gerçekten uzattım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Kalın sağlıcakla.